Onları atacağım. Onlar için de yani hocam öyle.
Evet. Herkes şimdi on dokuzuncu föyü açsın. on dokuzuncu föyü açalım. Sıvı basıncına başlayalım arkadaşlar. Şimdi suyun arkadaşlar doksan metre altına dalan bir dalgıcın akciğerleri bir tenis topu kadar küçülür arkadaşlar. Bunun temel sebebi, bunun temel sebebi arkadaşlar e, sıvı basıncıdır. Evet. Şimdi e, herkes beni görebiliyor mu ekranda? Şu an beni görüyor musunuz?
Evet.
Şimdi e, ellerinizi arkadaşlar şöyle bir karış yapın. Bu şöyle boğazınızın altından şöyle ellerinizi şöyle göğsünüze koyun arkadaşlar. Şu an benimle beraber yapın. Bakayım kimler yapıyor. Yapabilenler. Heh. İşte bu karışınız arkadaşlar sizin akciğerlerinizin boyutunu verir. Boynunuzun altından şöyle. Akciğerlerinizin boyutunu verir. Baş parmağınızda şu son parmağınız akciğerlerinizin boyutu. Bakın suyun doksan metre altında bir karış olması gereken akciğer bir tenis topu kadar küçülüyormuş arkadaşlar. E niye? Niye böyle oluyor? İşte bunun sebebi sıvı basıncı arkadaşlar. Bunun sebebi neymiş? Sıvı basıncı. Şimdi hatırlayın, madde taneciklerden oluşuyordu. Katı taneciklerini şöyle modellemiştik arkadaşlar. Tanecikler birbirine e, çok yakın ve yığın halindeydi, değil mi? İşte katılar ağırlıklarından dolayı bulundukları zemine bir basınç yapıyordu. E, sıvı taneciklerini de modellersek sıvı tanecikler arasında boşluk katılara göre biraz daha fazlaydı. Hatırlayın. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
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 Şimdi sıvı tanecikler arasındaki boşluk biraz daha fazla olduğu için sıvı taneciklerinin de bir ağırlığı var. Ve bu ağırlıktan dolayı sıvı tanecikleri de bir basınç yapar. Fakat katılar gibi sadece zemine basınç yapmaz arkadaşlar. Sıvılar akışkan olduğu için temas ettiği kabın temas ettiği her noktasına basınç yapabilirler. Hatta sıvı içerisinde bir cisim varsa, sıvı içerisinde siyahla çizeyim. Bir cisim varsa, şöyle bir cisim. Bu cisme bile, bu cisme bile ne yaparlar arkadaşlar? Bu tanecikler ne yaparlar? Bir dik kuvvet uygularlar. İşte e, sıvıların ağırlıklarından dolayı bulunduğu kabın birim yüzeyine uyguladığı dik kuvvete biz sıvı basıncı diyoruz. Temsil ederken de arkadaşlar bakın kabın tabanına, kabın yan yüzüne temas ettiği arkadaşlar nereye temas ediyorsa, sıvı nereye temas ediyorsa yan yüzüne, hatta içinde bir cisim varsa bu cismin her tarafına arkadaşlar, bu cismin her tarafına sıvı ne uygularmış arkadaşlar? Ne uygularmış?
Basınç.
Basınç uygularmış arkadaşlar.
Baş.
Okey. Buranın altını çizin. Sıvılar ağırlıklarından dolayı temas ettiği yerlere dik kuvvet uygular. Buna sıvı basıncı diyoruz. Şimdi e, şunu da söyledik. Akışkan oldukları için sadece kap tabanına değil, içindeki cisimler dahil temas ettiği her yüzey. Peki bu sıvı basıncı neye bağlı arkadaşlar? Yani sizce şu kabın tabanında, şu A noktası diyeyim, A noktasında oluşan sıvı basıncıyla şu yukarıda bir B noktası yaptım. Buraya temas eden sıvının uyguladığı basınç sizce birbirine eşit midir?
Hayır. Daha daha fazla.
Evet. Evet. Şimdi sıvı basıncına etki eden iki tane değişken öğreneceğiz. Birincisi derinlik arkadaşlar. Birincisi neymiş? Derinlik. Derinliği H yani H harfiyle sembolize edeceğiz. Bakın ilk uyarım şu. Derinlikle yüksekliği karıştırmayın. Şimdi diyorum ki mesela sorularda e, şu noktaya şu noktaya diyorum etki eden sıvı basıncı, şurada bir nokta olsun. Bunun yerden yüksekliği iki birim olsun. E, yukarıya yüksekliği de bir birim uzaklıkta olsun. Diyorum ki bu noktaya etki eden sıvı basıncı ne kadardır diyorum. Öğrenci bana diyor ki hocam bu nokta diyor yerden iki birim yüksek olduğu için diyor, sıvı basıncı iki birimdir diyor mesela. Yanlış. Sıvı basıncı yerden yükseklik değil arkadaşlar. Neye bağlıymış? Neye bağlıymış? Derinliğe bağlıymış.
Derin.
Derinlik alırken kabın yüzeyinden alırım arkadaşlar. Yani havuza daldığınızda yükseklere daldım mı dersiniz, derinlere daldım mı dersiniz?
Derinleri.
O zaman sıvı basıncı alırken kabın e, en yukarıdaki e, noktasından, sıvının en yukarıdaki noktasından derinlere doğru bakacağım. Anlaştık mı?
Hocam bir dakika kaldı.
Yani hocam üç H mi oluyor?
Evet, bir dakikadan az kaldı. Şimdi on dakika ara veriyoruz arkadaşlar. on dakika sonra buluşuyoruz.